Kaç G-Man geliyor. Neredeyim ya ben? Ben en son böyle bir haritada değildim. Şu ışınlan ışınlan ışınlan. Ne oluyor ya? Abi boynum da acıyor zaten. Ne diyorsun sen T V Man? Allah aşkına bir söyle ya. Anlamıyor musun beni? A, T V Man. Gerçekten biz neredeyiz ya? Ee, Skibidi mekanında değiliz değil mi? Yanlış bildin. Oradayız. Ulan sen küçük G-Man'sin. Ne artistlik yapıyorsun? Ben mi ne artistlik yapıyorum? Küçük olsam da ışını atabilirim. Abo! Ben de gidiyorum valla. Aa. Selamun aleyküm bir kameraman olarak ben geldim. <laughs> Ben geldim. Beni kimse öldüremez, ben geldim. Lan bu ne? Çok çok öldüremez. Abi sen ne kadar büyüksün. Ben bir iki Titan T V'nin katından daha büyük. <coughs> Öksürerek gitti adam. Ayıptır ya. Ne ayıptır oğlum. T V söyledim ben. İyi. İyi. Ben geldim. Kimse yok mu abisi? Yok abisi. Kimse yok abisi. Kim konuşuyor abisi? Ben konuşuyorum abisi. Sen kimsin abisi? Göremezsin abisi. Allah'ım yarabbim. Abisi deyip duruyor salak ya. Çünkü abisi. Abi bir gelir misin şunu bir dön. Kardeşim ben o nerede bilmiyorum ki. Abi büyük boyuna dön ya. Tamam geliyorum. Abi çok hızlı konuşuyorsun abi, yetişemiyorum. Asıl sen hızlı konuşuyorsun. Aa bacağım bir daha geliyorum dur. Heh, şimdi bacağım kopmadı. Şimdi biz kameramanlar ölüyoruz geberiyoruz kanka. Kanka mı? İşte kardeşim. Ee, neyse. Ben birim, ikim, üçüm, dördüm. Selamun aleyküm. Şu vuruş, vuruş. Lan. Seni ben bir vurarım. Aa. O, o, e, ah.
Ekranım efsane acıyor ya, dur. Ekranım. T V ben değilim ama hoparlörüm.
Çocuklarıyla beraber on beş yıldır siz ayrı mı yaşıyorsunuz?
Çok fena acıyor. Abla.
Sizi kim tanıştırdı?
Of ya. Lan ben neredeyim? Sen şiki bizim mekanındasın. Selamun aleyküm. Ee, seni öldüreyim. Aleyküm. Uça. Demek ki korkuyormuş. Bunu işten atmamız lazım. Çok korkak. Demek ki sen e, çok korkakmışsın. Bunu işten attın, yeni geldi. E, seni tekrar işe alıyoruz. Onun mu yoksa benim mi? Ben çok eskiden istemiştim. Evet seni, onu değil. Benim mi? Hayır onu. Hayır seni. Ya ne diyorsun abi ya? Hayır seni. Tamam beni mi? Beni ise siyah. Siyah. E, ikimiz de siyahız.
Genç kadını
E, beni ise sarı de sarı. Tamam ben o zaman.
kabul ettiniz mi?
E, tamam Gmail yok. Haberim ben bir. Ben dünyanın en zengin kameramanıyım. Sen dünyanın en zengin kameramanısın. Hmm. Kaç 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 kaç. Allah. W W W. Şimdi ilk özel bölgeye ineceğim. Hmm. Salak vurdular. İşte bu iş. Dab dab yes yes. Neymiş W W W Nim. Işın atıyor beyler. W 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 W. Ee, kameraman gel. Large kameraman sen de gel. Ee, şimdi size İlginç bir şey göstereceğim. Şimdi başka bir kameramanın gözünden bakacağız. Tamam. O yüzden hadi gidelim. Evet, şu an biz kameramanların gözünden, şu el kaldıran kameramanın gözünden Skibidilerin toplantısına karıştık. Hadi bakalım. Nerede o Skibidi? Ee, tamam, buradalar. W W W W W W W W W. Bizi mi fark ettiler? Hayır, bizi fark etmediler. Sessiz olursan fark etmezler. Biraz şuraya gelelim. W dop dop. Nereye gidiyorsun ya? W dop dop. W W W. W W W. W W W W.
Sen kendini anlat. Onu bunu katma, sen kendini anlat.
W W W. Kankamı öldürdüler. Eyvah. Bittik. W W. Hepsi kaçtı. Tamam, rahat mıyız? W W. Hayır değiliz. Geliyorlar. W dop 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 yes. W W W W W. W dop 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 yes. W W W W W W
Ne zamandan bu şikayet?
W W W. Planlarını anlayabiliyorum. Titan Speakerman'i koruma almak için korumaya almak için plan yapıyorlar. Ama illa onun bir gün parasını çıkaracağız. W W W W W yes yes. İşte şimdi anlamıyorum. Titan Speakerman inşallah onu tahmin etmiştir ve baskın yapar. W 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 Ne konuşuyorlar hiçbir şey anlamıyorum. Stop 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 yes yes W W W W W W. Ay tam yerimde bu ya. Bu inşallah beni görmez. W W Aa!
Çorba mı istiyorsun?
Evet, şimdi sorunu anlamış oldum.
Ama bekle, bekle getiriyorum.
Sorun neydi ki?
Bekle koyayım.
Ee, sorun onların bir toplantısı var.
Bekle. Bekle getiriyorum.
O toplantı ne alaka peki? Titan Speakerman'ı korumaya alacaklar. Ee, o ne demek oluyor? Titan Speakerman'ı korumaya aldıkları için biz de onu kurtaramayacağız, anladın mı? Anlamadım. Ah. Tamam tamam anladım. Titan Speakerman gelebilir. O yüzden hadi ben ışınlanayım. Ben de kaçayım. Ben de kaçayım. Ben de.
Efendim aşkım. Ya iyi ya, Asaf'a çorba içiriyor. Doymadı arkadaş, ikinci tabağa koyduk.
Biri ışınlanıyor ya. Hmm.
Çok şükür elhamdülillah.
Onlar, onların hiçbir şeyden haberi yok. Ama bizim ne yapacağımızı bizden haberi var. Al! İşte bu di dap dap, işte bu di bu di bu di dap dap.
Karın niye surat yapsın?
İşte bu di bu di dap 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 dap.
Karın niye surat yapsın? Geç geliyor, gidiyor, yoruluyorsun sen de.
Dap dap işte bu di dap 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 dap.
Yapacak bir şey yok hayatım. Ne yapalım hayatım?
İşte bu di bu di dap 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 işte bu di bu di dap dap. Stop dap.
Çok yoruluyorum artık. Yani burada emin olmadığını anlamıyorum işte.
Oo.
Mesai bitti bu akşam ne yapacakmışım, ne edecekmişim.
Geliyor geliyor. Kaç Allahu Ekber. Allah. Of. Dur bir daha ışınlanayım. Çok fena vurdu ya. Bir de beni küçülttüler, çok sıkıntı. Uf, çok acıyor şu an kolum. İnsan hasar verdi koluma. Of.
Yani haklısın aşkım.
Civan çok büyük, bir de ben küçüğüm.
Keşke elime bir şey gelse.
Tamam dostum, sakin ol. Ya sakinliği. Arıza geçiriyor. Arıza geçiriyor.
Ne de yapsan senin arkandayım dedim sana.
Eyvah, arızalandı.
Ama yeri geldi dükkanda iş olmadığında oradan aldığın parayla döndürüyorsun orayı.
Tüm kameramanlar, yani buradaki kameramanlar toplansın ve bir şey yap.
Döndürebilecek misin diyorum ben de sana. Daha çok borca gir- girecekmişsin gibime geliyor benim.
Ya neydi? Bunu tahmin etsin. Ben de edeceğim. Ben de edeyim.
Yapabilirim diyorsan yap, dene ya da
Ben de edeyim. Üçümüz tahmin edelim.
problem o zaten.
Tamam, şimdi bunu tahmin edeceğiz.
Yani o yüzden diyorum sen orada çalışamayacağına göre buradaki işi bırakmana.
İşte burayı burayı Ciman geldi. Saklanın.